Selamünaleyküm. Halimin lütfen kusura bakmayın. Ben panik atak hastası bir insanım. Antalya'ya tatile geldim bir haftalığına. Biletimi aldım, artık Afyon'a döneceğim. 9.30'da benim arabam var. Seyir halinde olacak. 9.30'da kalkacak. 9.25'te ben eşyalarımı bıraktım. Arabanın bagajına eşyalarımı bıraktım. Personeline dedim çok acil lavaboya gitmem gerekiyor. Hemen gidip gidebilir miyim? Hani beni bekler misiniz? Tamam dedi, hemen gidin gelin, ben sizi bekliyorum. Almadan gitmişler ve ben sadece 2 dakika geç kaldım. Ne bir anons ne bir çağırma. Yani siz benim eşyalarımı da almışsınız. 2 dakika bekleyemiyor musunuz ki ben size haber vermişim. Telefon numarasını aldım. Şu an arıyorum. Diyor ki biz seyir halindeyiz. Bana bir yerin ismini söyledi. Burada bekliyoruz gelin dedi. Buraya gittim ki buranın zaten yabancısıyım. Neresi nere bilmiyorum. İnsanlara sorarak buraya kadar geldim. Ta otogardan bakın. Antalya'yı bilenler bilir. Bana yalan söylemişler. Bana diyor ki ben sizin eşyalarınızı garaja bırakırım. Siz de gelin artık diyor. Ben bu nasıl bir sorumsuzluk olabilir ya? Panik atak hastasıyım ve gerçekten rezalet. Kamil Koç seyahati. Gerçekten rezaletsiniz. Firmadan gitmişler ve telefonu da suratıma kapattı. Şu an çok mağdurum. Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Buranın yabancısıyım. Kaldım öyle. Otogardan da çok uzaklaştım. Ne yapacağım bilmiyorum.